Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunuluyor. İsmail Kılıçarslan, Rıhtımda. Oradaydın. Orada olduğunu bilerek şimdi ve burada olmayı nasıl olup da başarabildiğimi düşündüğümde midemde yumruk acısına benzer bir acı hissettiğim doğrudur. Fakat bunu sana anlatacak mecalim yok. Mecalim yok çünkü şairin üstüm başım dünya bulaşığı dediği demdeyim. Kendime bir yorgunluklar rafı inşa ettim. Uyanma yorgunluğu, işe gitme yorgunluğu, kahve içme yorgunluğu, okuma yorgunluğu, insan görme yorgunluğu. Hikâyemin bütünü yorgunluktan ibaret diyerek artistlik yapmak istemem. Hayır, bunu yapmak istemem. Fakat şu kadarını da söyleyebilirim sanki. Hikâyemin bütünü yorgunluktan ibaret değil ama hikâyem çok yorgun. Hikâyem çok yorgun çünkü sen oradasın. Ben şimdi ve buradayım. Şairin yıllar 20 yıl açmış arayı dediği demde. Güneşi kıvamlı bir günde, göğü kırlangıçlarla dolu, kenarlarında papatyaların boy verdiği, sapsarı ayçiçeği tarlalarını seyretmek gibiydi yüzünü seyretmek. Bitmesini hiç istemediğim değil, bitmeyeceğini kesin olarak bildiğim bir andı o. Anın kendisinin bittiği teorilerini kesin olarak çöpe attığım bir andı. Bazı anlar bitmez. Yaşadığın anda hissedersin o anın bir daha hiç bitmeyeceğini. An, anılaşır artık. Anıtlaşır hatta. Ben o anın hayaliyle değil, o anla yaşıyorum. O anla yaşıyorum, evet. Şairin aklımdan çıkmıyorsun dedim. Başka türlüsünü yorgunum anlatmaya dediği mekanın tam dibindeyim çünkü. Orası bilsen ne karanlık, bilsen ne köhne, bilsen ne çok küf kokuyor. Bu insanlara şaşırıyorum ben. Aşk denilen şeyin karanlık tarafını yok saymaya meyyaller. Oysa aşkın karanlığı aydınlığından fazladır. O karanlık etini ısırır adamın, kurdeşen döktürür, yatağa düşürür, bütün hevesini kırar. İnsanlara şaşmak bir yana çoğunlukla anlamıyorum da onları. Aldıkları yarayla yaşamanın bir yolunu buluyorlar her seferinde. Zamanla unutuyorlar hatta orada bir yaraya sahip olduklarını. Halbuki ne şu ne bu, yarasından ibarettir insan. Yarasından ibarettir insan, burası kesin. Yarası inkar etmek ya da unutmak yerine onun ince ince sızlamasına müsaade ettiği oranda olgunlaşır miskin Ademoğulları. O sızıya tapınmaksa çürütür insanı, kangren eder. Onun bir yarası, daha da doğrusu onun bir dengesi var. İnsanın yarasıyla kurduğu ilişki aşka benzer en çok demeye çalışıyorum aslında. Ama bugün yorgunum çok, dilim dönmüyor. Dilim dönmüyor. Dilim dönse senin orada, benimse şimdi ve burada olmamın yol açtığı şeyi tam olarak ifade edebilirim belki. Gerçi bunu istediğimden emin değilim. Bunu yapabilirsem, yani o şeyi anlatmayı başarabilirsem sen korkarsın benden. İnsanlar korkar ve korkarım ki ben de korkarım kendimden.
Korkarım kendimden, zira şairin korkunç hayallerim var dediği yerin dibindeyim. Canım sıkılmıyor, çekiliyor canım. Afrika'da sahile vuran dalgaların medceziri gibi sevimli değil üstelik. Yenilmiş bir ordu usul usul dağlara çekiliyor gibi zor ve bir azgın deniz bir mülteci çocuğu kendine çekiyor gibi sert. Belki de bütün hikayem bundan ibarettir benim. Belki de bütün hikayem bundan ibarettir benim. Şairin bu kadar, bu kadar da Akdeniz dediği yerdeyim. Cesedim rıhtıma vuruyor, etime yöneliyor tüm martılar. Bunu sorun etmiyorum aslında. Ruhum bunca perişanken bir kuşun yüzünden kopardığı bir parça etin acısını duymak ayıp geliyor çünkü bana. Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunulmuştur.